Sizlere bu videoda Hazreti Ali ile Selman-ı Farisi, namı diğer e, Selman-ı Pak hikayesini anlatacağım. üç yüz yıllık Nergis hikayesini. Bir gün Selman-ı Pak çok susamıştır. Bir su oluğunu bulmuştur. Su oluğuna içerken bir anda aslan çıkmıştır arkasına. Bir anda ellerini açmıştır. Ey Allah'ım yetiş, kurtar beni, şu aslandan kurtulayım demiştir. Bir anda kılıcıyla atlı çıkmıştır semadan. Aslanı kılıcıyla ikiye bölmüştür. Selman-ı Pak da atlıya teşekkürlerini, şükürlerini sunmak için bir demet nergis çıkarıp vermiştir. Atlı nergizi aldıktan sonra uzaklaşmıştır. Selman-ı Pak ise yoluna devam etmiştir. Ve bundan yıllarca, yüzlerce diyelim yıl sonra Hazreti Ali yedi yaşında hurma ağacının tepesine çıkmış. Selman-ı Pak da gölgesinde dinleniyordu. Hazreti Ali hurmayı yedikten sonra çekirdeğini Selman-ı Pak'a atar. Selman-ı Pak da der ki, ey Ali, utanmıyor musun bu piri fanenin kafasına çekirdek atmaya der. Hazreti Ali de sen mi büyüksün ben mi der. Selman-ı Pak da ey Ali, sen daha yedi yaşında bir çocuksun. Ben ise piri faniyim der. Hazreti Ali de o zaman Hazreti Muhammed'e soralım der. Hazreti Muhammed'in huzuruna çıkarlar. Selman-ı Pak Muhammed Mustafa'ya, ya Muhammed, Hazreti Ali utanmadan çekirdeği kafama atar, bir de benden büyük olduğunu söyler. Sen söyle hangimiz yaşı daha büyük? Hazreti Ali Hazreti Muhammed'e fırsat vermeden, ya Selman, sen Diyar Rum'a gitmiştin. Giderken Harran'da nelerle karşılaşmıştın? Bir bize anlat der. Selman Farisi Harran'da giderken önüme aslan çıktı der. Hazreti Ali de e sen ne yaptın der. Ya Allah'ım imdadıma yetiş dedim. Bir atlı kılıçla çıktı, aslanı ikiye böldü der. Peki seni kurtarana ne gibi karşılık verdin der. Selman-ı Pak da ben de kendisine bir demet nergiz verdim, sonra ortadan uzaklaştı der. Ve o anda Hazreti Ali cebinden bir demet nergizi çıkarır ve Selman-ı Pak'a uzatır. Ve der ki al verdiğin nergizleri Selman-ı Pak der. Hemen Hazreti Ali'nin eline kapanır Selman-ı Pak. Ya Ali der, senin sırrına eremedim der. Bağışla beni ya Ali der. O günden itibaren Hazreti Ali ile Hazreti Selman-ı Pak arası çok iyi olmuştur. Musahip olmuşlardır. Alevilikte bir deyiş vardır, bir söz vardır. Muhammed'i candan sev ki Ali'ye Selman olasın. Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Ali'ye dost olasın. Ali'ye kardeş olasın. Bu videomuzda da Nergis hikayesini anlattık sizlere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.